Nesli tehlikedeki türlerde nüfus artıyor, soy tükenme baskısı azaltılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın çalışmalarıyla hem doğada hem de üreme çiftliklerinde nüfus artışı sağlanıyor. Bakanlık son olarak "Ömrünüz uzun, geyiğiniz bol olsun" başlığıyla sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Paylaşımda Eskişehir'de altı kızıl geyiğin doğaya salındığı anların görüntüleri yer aldı. Doğadaki hayvan varlığı tespit çalışmaları da sürüyor. Köyceğiz Yaban Hayatı Geliştirme Sahasında yapılan envanter çalışmasında bin altı yüz otuz iki yaban keçisi tespit edildi. yetmiş kişilik envanter ekibi daha sonra doğrudan gözlem yöntemi ve biri termal kameralı üç dronla gerçekleştirilen çalışma sonucunda keçilerin dört yüz kırk yedisi dişi, üç yüz otuz dördü yavru ve beş yüz elli birinin erkek olduğu belirlendi. Alanda bozayı, kurt, karakulak, susamuru, yaban kedisi, alageyik gibi önemli yabani türler de gözlemlendi.